Nereye gittiğini sanıyorsun? Beni nereye götüreceksin? Beni ne sanıyorsun? Köpeğin değilim ben. Bu tarafa gel.
E sen gel.
Gel diyorum sana.
E sen gel.
Gel çabuk.
Ne yapacaksın? Elimi mi keseceksin? Al. Kes o zaman. Bitir bu işi hadi. Ne? Delirdin mi sen? Kaynar suyla olur mu? Sana diyorum. Kaynar suyla ne yapmayı düşünüyorsun? Elimi içine mi sokacaksın?
Mecburuz. Zamka ancak kaynar suyla çözülür.
Delirdin mi sen? Elimizi yakacaksın.
Sok içine.
Aa! Ne? Sen sahiden delisin.
Beni bunu görmek için mi getirdiniz? İkiniz de aptalsınız.
Delirdin mi sen? Aptalsın sen.
Ha evet. Sen de dünyanın en akıllı adamısın yani, öyle mi? Ha? Bana bak. Bundan sonra benim yanıma bile yaklaşmayacaksın.
Sen de bana parmak sallamayacaksın. Yoksa seni doğduğuna pişman ederim.
Sen gerçekten çok kötü birisin. Bunu da çoktan ispatladın zaten.
Uzatma. Üzerime gelmeyi bırak. Yoksa asıl kötüyü görürsün. Bir daha böyle bir hata yapmaya kalkma. Yoksa bu evdeki hayatını ızdıraba çeviririm. O zaman kekelemeyi bırak, hiç konuşamazsın.
Baksana yenge, sanki birbirlerinin düşmanı gibiler. Bu nefreti nasıl aşka dönüştürebiliriz?
Bunu ben de bilmiyorum. Keşke Thapki'nin kekeleme gibi bir kusuru olmasaydı. O zaman Bihaan bu kadar nefret etmezdi. İkisi de bu evliliği kabul eder ve mutlu olurlardı.
Keşke, keşke bu olsa yenge.
Demek oluyor ki Thapki'nin kekemeliğini düzeltmemiz gerekiyor. O zaman durum değişir. Thapki ve Bihaan birbiriyle iyi geçinebilir. Evet, bunun başka yolu yok. Thapki'nin bu sorununa bir çözüm bulmak gerekiyor. Ve tabii ki bunu ben yapacağım. Thapki'nin sorununu ben halledeceğim. Thapki canım, döndün demek. Ne çabuk hazırlandın. Vay canına, gerçekten çok güzel olmuşsun. Bu kıyafetler de sana çok yakışmış. Kalbin gibi. Tanrı sana en az kalbin kadar güzel bir yüz vermiş canım. Kekelemeseydin dört dörtlük biri olurdun canım. Herkes sana bakıp parmak ısırırdı. Thapki, izin verirsen sana bir şey söylemek istiyorum. Niçin bu kekemeliğini tedavi etme yoluna gitmiyorsun canım?
Aslında yenge, küçüklüğümden beri bunu o kadar çok denedik ki. O kadar ki gitmediğimiz doktor kalmadı gibi bir şey. Ama bir sonuç alamadık. K- korkarım ki bununla yaşamak zorundayım.
Hayır hayır Thapki, böyle şeyler söyleme. Bence gerçekten istersen bu sorundan kurtulabilir, iyileşebilirsin canım. Aslında sırf bu yüzden sana yardımcı olabilecek birini getirdim ben.
Y- yardımcı olacak biri mi? Kim bu yenge?
Bu konuda çok başarılı biri. Çok daha ağır kekemeleri iyi etmiş ünlü bir isim. Bence seni görmesine izin ver canım. En azından benim hatırım için. Ne derler bilirsin. Tanrı'dan umut kesmemek gerek.
Ama sana söyledim yenge, ben birçok doktora gittim. Hiçbiri bir şey yapamamıştı.
Bu adam öyle bir doktor değil. Çok ünlü biri. Tedavisi büyük kabul görüyor. Bence ona bir şans ver. Belki bir mucize olur. Kısa sürede iyileşebilirsin.
B- b- bilmem ki.
Tanrı'dan asla ümit kesilmez. Onun gücü her şeye yeter.
İşte bu. Gel.
Siz yeter ki inancınızı koruyun. Gerisini de mahir ellerime bırakın.
Hoş geldiniz.
<laughs> Berhudar ol kızım, berhudar ol. Ee söyle kızım. Nedir
Nedir bu
Aslında efendim...
mesele?
gürültü? Kim bu?
Söyle. İyi günler beyefendi. Ben bugüne kadar birçok mucizeye imza atmış biriyim. Bu yüzden herkes bana mucize adam der.
Kim çağırdı bunu?
Aa, amca ben çağırdım. O çok ünlü biridir. Branşında uzman bir doktor. Thapki'nin kekemeliğine kısa sürede iyi edebilir. Buyurun buyurun böyle gelin. Sizi tanıştırayım. İşte bu Thapki.
Demek öyle.
Kekeleme sorunu var. Benim de aklıma ilk siz geldiniz efendim. İnanıyorum ki onu iyi edebilirsiniz.
Bundan şüpheniz olmasın. Ne hastalar gördüm ben. Sadece kekeme olanları değil, çok daha ağır hastalığı olanları da. Ama hepsinin sorununa bir çözüm getirmeyi başardım.
Evet efendim. Sevgili Thapki'yi de iyi edin olur mu? Kekemelikten kurtarın onu lütfen.
Elbette. Kızımızı bu sorundan kurtarabilirim. Kekelemesine tamamen son verebilirim. Fakat Her dediğim yerine gelmek zorunda.
Elbette efendim, siz ne derseniz, ne isterseniz söyleyin yeter. Emin olun hepsini tek tek yerine getiririz. Yeter ki Thapki'yi iyi edin.
Fazla bir şey yapmasına gerek yok kızım. Bunun için tek bir şey yapması yeterli. Dilinin üstüne kor kömür koymalı. Sonra oturun mucizeyi izleyin. Kekelemesi bir anda son bulacak. En güç cümleleri bile hiç zorlanmadan kuracak, takılmadan konuşacak.
Yeter artık bu saçmalık. Burada yeni bir rezalete asla izin vermem ben.
Benim güçlerime ve de mucizeme saçmalık mı diyorsunuz? Haksızlık ediyorsunuz.
Bana bak. Sen mucizeni külahıma anlat. Kimi kandırdığını sanıyorsun? Kızımın ağzına kömür koymak mı? Buna asla izin vermem, biliyorsun değil mi? Çabuk bas git buradan. Çek git diyorum sana. Çıldırtma beni.
Babaanne, lütfen gönderme onu babaanne. İnan bana yalvar yakar getirdim. Hiç kolay olmadı. Thapki, ne olur izin ver. Dilinin üstüne kor kömür koy canım. Biliyorum biraz acıyacak tabii ama sonra geçecek ve sonsuza dek bu kekemelik sorunundan kurtulmuş olacaksın.
Tanrım, Çutki ne yapıyor böyle? Batki, bir şey söyle şuna.
Çutki dur, sen aklını mı kaçırdın? Bana hep akılsız dersin. Senin bu yaptığından daha büyük bir aptallık olabilir mi?
Aptal olan sensin. Dilinin üstüne kor kömür koyacak sadece. Biraz canı acıyacak belki ama sonsuza dek iyileşmiş olacak. Fena mı?
Sus artık. Yeter.
Ama yenge ne oldu size böyle? Sanki Thapki'nin böyle bir sorunu yokmuş gibi davranıyorsunuz. Thapki, yapacak mısın canım? Ne diyorsun? Doktor beyin tedavi uygulamasını kabul ediyor musun?
Ne desem bilemiyorum. A- ama ben gerçek bir doktor çağırdığını sanıyordum. Oysa o... o... Üzgünüm yenge. B- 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 böyle bir şey yapamam ben. Batıl inançlara itibar etmem. Size gelince... Size düşen topluma hizmet etmek, yol göstermek olmalı. Onları doğru yola sevk etmelisiniz. A- a- ama siz bu, bu, bu yaptığınızla batıl inançları savunuyorsunuz.
Kızım, benim güçlerime ve mucizelerime batıl diyemezsin. Üstelik kusurlu olan sen olduğun halde.
Ağır ol! Sen benim Thapki'me kusurlu diyemezsin. Asıl kusurlu olanlar bir insana baktıkları zaman iyi taraflarını göremeyenlerdir. Kusurlu onlardır.
Bihaan!
Sen sahtekarın birisin o kadar. Yürü. Bu evden gidiyorsun. Bir daha da gelme. Yürü hadi.
Ne? Hayır dur.
Yürü.
Bunu yapmaya hakkınız yok.
Suman, bu olanlar asla yaşanmamalıydı. Anne gel benimle. Odaya gidelim.
Thapki canım, sen onun kusuruna bakmamaya çalış, olur mu? Hadi kızım, Bihaan'la birlikte gidip malzemeleri buraya getirin. Hadi.
Bihaan. Bir dakika, ben de sizinle geleyim. Beni de işe bırakırsın. Arabam serviste çünkü.
Eve uzman çağırmakla herkes hatalı bir iş yaptığımı düşünüyor. Ama hayır, hepsine bunu ispat edeceğim. Er veya geç haklı olduğumu görecekler. Thapki eninde sonunda o kömürü dilinin üstüne koymak zorunda kalacak. Gel Thapki, sen de al. Tören için özel pişirdim.
Benim de canım çekti Çutki.
Thapki, koy onu yerine, ver şunu.
Neden? E, ne oldu?
Ver dedim. Sana iyi gelmez bunlar, o yüzden. Sen tatlı yemek istemezsin çünkü çabuk kilo aldırır. E seninkiler içeride canım. Bir tepside şekersiz yapmıştım.
Aa, çok tatlısın Çutki. Tamam, e, o zaman ben de diyet olanlardan yerim.
<laughs> Evet. Hadi Thapki, al bir tane. İşte, hadi canım.
Ne oldu?
Ne oldu Thapki, neyin var? Ha? Ha? Ha.
Yenge iyi misin?
Gözlerime inanamıyorum. Bu da ne böyle?
Kiran, sen git Thapki'ye bir bardak su getir.
Tamam, hemen.
Vasu, yediği tatlının içinden çıktı. Bak bakalım başka var mı?
Aç ağzını canım, aç aç. Lütfen. Başka var mı ağzında? Canın çok yandı mı? İyi misin canım?
Çok acıyor anne. Ben... Ağzım, dilim, dudaklarım yanıyor.
Tanrım, bu defa bittim ben.
Getir çabuk, getir hadi iç kızım hadi.
Bu saçmalığı kim yaptı hemen söylesin. Bunu Thapki'ye yapan her kimse öne çıksın.
Çutki, bu adamın bahsettiği şeydi. Sen yaptın değil mi ha? Söyle.
Konuş çabuk. Senin işin mi bu? Sen mi yaptın söyle.
Aa, hayır yenge, Thapki'ye nasıl böyle bir şey yaparım ben? Aa, ama evet, bunu o önermişti.
İyi de o adam burada yok ki. Bunu nasıl yapmış olabilir?
Siz onun gibi adamları tanımıyorsunuz. Onların gücü her şeye yeter. O adamlar sihirleriyle her yere ulaşabilirler. Evet.
Aşvin, doktora söyle hemen buraya gelsin.
Tamam amca.
Doktor, Thapki şimdi iyi mi?
Kömür dilinin altında kaldığından dilini fazla yakmamış. Yoksa büyük problem olabilirdi. Birkaç tane ilaç yazdım. Ona içirin. Birkaç gün içinde iyileşecektir. Pekala, ben artık gideyim.
Aşvin, doktoru kapıya kadar geçir. Teşekkür ederiz doktor.
Bugün mabet için çok uğraştın kızım. Bu yüzden Tanrı seni gerçekten korudu.
Thapki kızım, bizler burada problem yaşamaman için çabaladıkça nedense daha çok problem yaşıyorsun. Üzgünüz.
Baba, lütfen böyle söyleme. Lütfen baksana, ben gerçekten iyiyim.
Sana ye dedim.
Hayır, çok sıcak.
Ye.
Bunlar kızgın kömür. Hayır.
Hayır, çok sıcak.
Ye dedim.
Kor kömür bunlar. Dilim çok kötü yanar. Bunları yiyemem. Bunları nasıl yerim? Çok kızgınlar.
Bunu Thapki'ye kor kömür yedirmeye kalktığında düşünecektin pislik. Hadi ye, ye şunu.
Hayır olmaz. Hayır.
Ye.
Beni dinle. Ben kimseyi yakmadım. Doğru söylüyorum.
Ne dedin? Sen yapmadın mı?
Hayır.
Cevap ver.
Evet evet. Ben yaptım. Ama beni dinle. Bana yalancısın dedin. Ayrıca benim mucizeme batıl inanç dedin. Bu yüzden bu hatayı yaptım ama beni affet. Lütfen affet.
Dilini yaktıktan sonra affedeceğim, tamam mı? Ye şunu, hadi.
Dur Bihaan. Thapki sana acı çektiren işte bu düzenbaz adam. Sen söyle. Ona ne ceza verelim?
Lütfen baba, bırak gitsin. Bugün hepimiz için mutlu bir gündü. Lütfen. Lütfen baba, böyle mutlu bir günde bir insanı ce- ce- cezalandırmamız doğru olmaz. Baba, ben onu affettim. Sen de affet ve bırak gitsin lütfen.
Ne diyorsun? Adam seni yaktı ve...
Bekle. Thapki ne diyorsa onu yap. Bu düzenbazı bırak gitsin.
Çok teşekkürler doktor. Suçu üstlendiğin için. Bir an onlara söyleyeceksin diye çok korktum. Kalbim yerinden çıkacaktı.
Aslında söyleyecektim. Telefon edip beni uyarmamış olsaydınız gerçeği onlara söyleyecektim hanımefendi. Ama unutmayın. Bunu sırf sizin güzel hatırınız için yaptım.
Benim için değil doktor, bunun için.
E, ne için?
İşte.
Ah. Ah. E, biliyor musunuz, sizin için içeride çok büyük acılar çektim. Tanrı'ya acılarımı dindirmesi için dua edeceğim. Ama yine de para, paradır hanımefendi.
E, tamam, çok teşekkürler doktor. Kimse gelmeden buradan git. Yoksa bizi birlikte görürler.
Aa, tamam, hoşça kalın.
Haydi git, tamam.
Sen de gördün mü yenge? Sana demedim mi? Tüm bu işler Çutki'nin başının altından çıktı.
Ama yenge, bunu yapmış olmamın sebebi...
Hiç utanmıyor musun? Oysa seni ondan daha akıllı sanırdım. Ama sen daha aptal biriymişsin.
Bir hata yaptım yenge. Bir daha olmayacak.
Thapki'nin ya da bir başkasının başını belaya sokacak bir şey yapmaya kalkma sakın.
Seni hain. Şimdi mutlu musun? Beni ona ispiyonladın öyle mi?
Aşkta ve savaşta her şey serbesttir canım. Hem elmas bir yüzük için rekabet halindeyiz Çutki. Anladın mı? Hı?
O elmas yüzüğü asla alamayacaksın. Görürsün sen. Hı.
Sen kendini ne sanıyorsun ha? O adam senin dilini yaktı ve ben onu cezalandırmak üzereyken sen onu serbest bıraktın.
Evet. Çünkü, çünkü ben senin gibi değilim. Ben başkalarına acı çektirmeyi sevmem. Ayrıca yaptığı hatalar için onu dövmeye hazırdın sen. O, onu yakmaya da hazırdın. Peki bana yaptıkların için kendini nasıl cezalandıracaksın? Bunun dışında benim için biriyle kavga etmene ya da birine ceza vermene gerek yok bence. Çünkü başımın çaresine bakabilirim, anladın mı?
Dediğin gibi olsun. Çünkü bundan sonra sana asla yardım etmeyeceğim. Senin için yaptıklarımı takdir eden biri değilsin. Artık sana yardım etmeyeceğim. Bırak yardım etmeyi, bundan sonra yüzüne bile bakmayacağım. İstediğin gibi olacak her şey.
Vasundhara, bu şekilde devam edemez kızım. İkisi ayrı dünyaların insanıyken neden karı koca rolü oynamaları gereksin ki kızım? Kutsal evlilik bağını yeterince kirlettiklerini düşünmüyor musun?
Dhruv,
Anne, sen, sen hala uyumadın mı?
sen de uyumamışsın oğlum. Nereye gidiyorsun?
Ofisime.
Ne dedin? Bu saatte mi?
Evet, bu saatte anne. Bugünlerde işlerim biraz yoğun. Çalışmam gerekiyor.
Kendini ofis işleriyle meşgul ederek Thapki'yi unutamazsın Dhruv. Thapki, Thapki'yi unutmak için oğlum, onu düşüncelerinden uzak tutmalısın. Thapki ile Bihaan birbirleriyle yakınlaştıklarında unutman daha kolay olur. Bunun için biraz zaman gerekiyor oğlum. Ama ben onların yakınlaşmalarını sağlayacağım.